Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçirmiştir. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda arkadaşlar, aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti, birazcık bunu anlamaya çalışacağız. İnşallah farkındalık dolu, inşallah sizlere fayda getiren bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyetlerle yapıyorum arkadaşlar. Ve tabii ki ben şimdi en güzel niyetlerimi alıyorum. İnşallah doğru bir okuma olur arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz çıkan tüm kartları sizlerle paylaşmış olacağım. Ve yorumumu da bu şekilde yapmış olacağım. E, tabii sizler de niyetlerinizi alınız, aklınızdaki kişiye yoğunlaşınız arkadaşlar. Ve tam bir konsantrasyon halinde açılıma başlayalım. Tabii ki kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. E, çünkü ben tüm videolarımı sadece bunu yapan arkadaşlarım için e, çekmekteyim. Yani alma verme dengesini koruyan, kollayan, her daim emeğe saygı duyan arkadaşlarım için geçerlidir benim tüm videolarım ve tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. E, şimdiden de benimle yeni tanışan, kanalıma yeni gelen arkadaşlarıma e, teşekkür ediyorum geldikleri için, yaptıkları beğeniler için. E, yorum yazan arkadaşlarım var. Her daim yanımdalar ve varlıklarını hissettiriyorlar. Gerçekten onlara e, müteşekkirim. E, bu arada e, teşekkür bölümümüz var arkadaşlar. Belli bir aboneye geçen e, kanallar için özel e, olarak açılan. E, ona da katkıda bulunursanız sizlere e, çok çok minnettar kalmış olacağım arkadaşlar. E, evet, gerekli hatırlatmaları da yaptım. Şimdi tam bir konsantrasyon halinde anlık enerjilere yoğunlaşalım ve ilk önce beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için bir olumlama seçmek istiyorum. Evet, bakalım bugün senin olumlaman ne gelecek? Evet, şöyle söylüyor. İyi ve kötü hiçbir şey kalıcı değil. En dipler en iyi öğretmenlerdir. En dibi gören artık orada kalıcı olmaz. Yeni zaferler için artık hazırdır. Yükselme zamanın geldi. İçinde dev bir kaynak var. Onunla bağlantıda kal. Kimseden bekleme, seni senden iste dedi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir olumlama geldi. Aslında hiçbir insana, hiçbir kimseye, hiçbir duruma ihtiyacınız yok. O itici güç tamamıyla sizin içinizde. Ama önemli olan bunu fark etmek arkadaşlar. Kimi zaman yaşadığınız bir olayla, kimi zaman tanıştığınız bir insanla ya da kimi zaman bulunduğunuz bir çevreyle bunu hatırlıyorsunuz. Bu itici güç bunlar oluyor aslında. Ee, ve tekrar bu sözü size hatırlatıyor. Hiçbir şeye ihtiyacın yok. Tüm kaynak senin içinde ve içinde gerçekten dev bir hazine var. Önemli olan bunu fark etmen. Evet, yorumlara da yazalım tabii ki bunları bu şekilde mühürlemiş olalım, daha kalıcı hale getirmiş olalım arkadaşlar.
Evet, şimdi ne yapalım? Aklınızdaki kişinin günceline bakalım. Yani bu kişi gün sonunda kendiyle baş başa kaldığında nasıl bir ruh hali içinde? Şöyle bilinçaltı kartlarından da yardım alalım. Gün sonunda bu kişide neler kalmış, neler düşünmüş, neler geçirmiş içinden. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Uzun süredir bu kartları kullanmıyordum. Bir bakalım nasıl cevaplar gelecek. Evet, bu kişiyle alakalı. Coşku ve hevesle açılışı yaptık. Kapı on altı kartında. Kişide bir coşku ve heves var arkadaşlar. Yani bu kişinin motivasyonunu arttıran güncelinde yeni bir heyecan var. Yeni bir iş olabilir, yeni bir proje olabilir, yeni bir adım olabilir, bulunduğu yeni bir çevre olabilir ama bu kişide bir coşku ve heves var. E, fakat yine de bu kişi öyle bir insan ki hani anı anına tutmayan birine benziyor. Sanki böyle yine de kendi içinde böyle gizliden de olsa çatışmaya devam ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kişi evet çok coşkulu, çok hevesli, bir şeyler onun motivasyonunu belli ki arttırmış. Ama kendiyle kaldığında da derinlerinde sürekli bir çatışma içinde arkadaşlar. Tabii bir kısmı içinde şöyle olabilir. Bu kişi bir çatışma içinde kalmış olabilir ve bu yüzden de bir arabuluculuk yapması gerekiyor olabilir. Ya da etrafındaki insanlar bu kişiden hadi artık arayı bul, uzlaştır, bir şekilde bu durumu düzene sok şeklinde ondan yardım istemiş olabilirler. Ve bu kişi şu anda gerçekten çok lider enerjilerde, bağımsızlığına çok düşkün ee, ve kendiyle kaldığında aslında en fazla bu konular üzerinde düşünüyor. Yani bağımsızlık, otorite kurmak, hem işiyle ilgili otorite hem insanlar üzerinde otorite kurmak bu kişi için çok önemli gibi gözüküyor ve belli ki onun yaşam motivasyonunu arttıran bir takım e, durumlarda meydana gelmiş. Yeni adımlar, yeni işler, yeni projeler vesaireler olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve bir kısmı için şöyle bir durum da olabilir. Çatıştığı insanlarla ilgili bir geri çekilme tercih ediyor olabilir. Yani ya bu çatışan kişileri bir araya getirme durumunda başarılı olamadı. Bu yüzden kendini geri çekiyor ya da birebir kendisinin çatıştığı, uzlaşamadığı, bir türlü uzlaşamıyorum, uzlaşamıyorum dediği insanlarla ilgili bir geri çekilme durumu olmuş olabilir. Fakat ne olursa olsun anlık enerjilerde bu kişi istediğini alacak kapasitede arkadaşlar. Hatta öyle bir durumda ki şunu söylüyor: istediğimi alırım, istediğimi koparıp alırım. Yeter ki ben onu isteyeyim, bu güç ve irade bende var dediği bir durumu söz konusu. Ve bu kişi muhafazakar enerjilerde arkadaşlar. Yani kendisini, sınırlarını koruduğu, <clears throat> muhafaza ettiği, kısıtladığı ve bir devamlılık istediği bir noktada. Yani Kısa vadeli adımlar, kısa vadeli ilişkiler bu kişi için bir seçenek değil şu anda. Kişi devamlılığı olan işler, devamlılığı olan birliktelikler, arkadaşlıklar bunu istiyor. Çünkü benim için diyor şu anda en önemli şey süreklilik, istikrar, disiplin ee, ve o yüzden de bu noktadayım dediği bir durumu söz konusu. Fakat kendi içinde de şöyle bir çatışması var arkadaşlar. Evet, bunu istiyor ama ne yazık ki özellikle ikili ilişkileri verdi burada. İkili ilişkilerde bu şekilde istemesine rağmen, mantalitesi sürekli ve devamlı bir ilişkiden yana olmasına rağmen bu kişi avcı enerjilerde arkadaşlar. Yani yine de kısa vadeli ilişkiler yaşamak, kısa vadeli tanışıklıklar, biriyle konuşurken diğeriyle de konuşmak gibi bir toyluk enerjisi içerisinde ki zaten burada kapı dörtte toyluğun, gençliğin toyluğu şeklinde bir kartı da bizlere verdi arkadaşlar. Tabii bir kısmınız için belki de hani gençlikten kaynaklanmayan bir toyluktur. Deneyimlerle alakalıdır. Ama burada görüldüğü üzere bir gençlik durumu da söz konusu gibi gözüküyor ağırlık olarak. Ve bu kişi o yüzden de biraz böyle aşırı enerjilerde, biraz böyle baştan çıkma ya da baştan çıkarma enerjisine sahip, özellikle baştan çıkarma enerjisine sahip, uyarıcı enerjilerde dürtüleri yüksek ve bir şeyler böyle kendi istediği gibi <coughs> devam etsin mantığında olan bir kişi arkadaşlar. Yani duygusal anlamda, ikili ilişkiler anlamında yeterince olgunluğa gelmediğini söyleyebiliriz. Bunun dışında insanlarla üstü kapalı etkileşime geçiyor. Yani ağzı sıkı enerjilerde, çok fazla kendini açık etmiyor. Biraz böyle karanlık noktaları olan biri. Çok da fazla bu insanın ağzından laf alamıyor olabilirsiniz. Kendini çok fazla ortaya koyacak enerjilerde gözükmüyor. Ve dediğim gibi uyarıcı etkenleri çok fazla, dürtüleriyle, güdüleriyle bir anda yükselen, bir anda e, o kişiyi çok arzulayan ama sonrasında bir o kadar hızlı bir şekilde de dürtüsü, ilgisi, alakası düşecek potansiyelde gibi gözüküyor. Yani bu kişi aslında kendi içinde çatışmalar ve tezatlar insanı diyebilirim. Bir yanı devamlı ve sürekli bir ilişkinin içinde olmak isterken bir tarafı da maalesef ki gelip geçici enerjilerde yükselen dürtülerle hareket ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, yani olgun olmakta ve bir ilişkiyi yürütmekte ya da bir ilişkiye bakış açısı olarak e, ciddiyet katma boyutunda sıkıntıları var gibi gözüküyor. Bunun dışında bu kişi hayatında şu anda bir takım ayrılıklar yaşıyor olabilir. Ya da bir takım ayrılıklar öncesi bazı sinyaller, geri çekilme sinyalleri veriyor olabilir. Çünkü her iki kartta da bir geri çekilme durumu var. Kimisi için hayatındaki insandan uzaklaşma, geri çekilme, kimisi için çatışmalı ortamlardan ya da aile bağından bir geri çekilme durumu söz konusu gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, ama ne olursa olsun Yine her iki kart da bunun altını çizmiş. Bu kişi bir şeyi kafaya taktığım zaman alırım, bir şekilde o benim e, olur dediği e, bir durumda. Çünkü bu kişi kazanma enerjisi içinde arkadaşlar. Kesinlikle kaybetmeye tahammülü olmayan e, bir yapıda. O yüzden de kazanmak bu kişi için önemli gibi gözüküyor. E, bu kişi kendi içinde öz disipline sahip, denetim e, bu kişi için çok önemli. Konuşmadan önce düşünen biri, biraz böyle ağır harekete geçen, aksiyonu ağır geçen biri olabilir. Çünkü konuşmadan önce, harekete geçmeden önce çok fazla düşünen, kendisini denetim altında tutan, öz disipline sahip bir insan, duygu kontrolü çok fazla. O yüzden de bu onun aksiyon almaktan çok daha böyle durağan bir izlenim çizmesine ve tabii ki gerçekte de böyle olmasına sebep oluyor olabilir. Yani harekete geçmekte zorlanan bir insan ee, ve çok fazla yer değiştiriyor olabilir. Şu anda Kapı elli kartında böyle bir durum söz konusu. Yani sürekli bir yerlere göç ediyor olabilir ya da işle ilgili durumlardan dolayı sürekli yer değişikliği içinde olabilir. Farklı yerlerde, farklı ortam ve kişilerle bir arada olup değişik insanları da tanıyor olabilir şu anda arkadaşlar. Ee, ve uyum sağlamaya da çalışıyor olabilir. Karşılaştığı insanlara, karşılaştığı ortamlara uyum sağlama yeteneği de biraz yüksek gibi gözüküyor. Ve belli bir oranda da sorumsuz enerjilerde arkadaşlar. Özellikle de ikili ilişkileri verdi burada. Yalan söylemek, biraz böyle baştan çıkarma durumları, e, aşırılıklar, e, duyguları uçlarda yaşamalar, e, çok aşırı ilgi ya da çok aşırı ilgisizlik durumları e, ya da yere, e, yere göğe sığdıramadığı birini ertesi gün alaşağı etmek, e, yerin dibine sokma gibi durumlar bu kişi için normal gibi gözüküyor. Ruh hali çok dalgalı gibi gözüktü burada. Peki. <coughs> O halde bu kişi sizinle ilgili bu akşam, bu gece ne düşünmüş, ne hissetmiş, buna da bir bakalım. Bakalım neler çıkacak açığa arkadaşlar. <coughs> Evet. Şuradan bir alalım diyorum ben. Klasik kartlarımız olmazsa olmaz. Destemizden bir alalım bakalım. Bu gece beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu kişiyle ilgili, bu arkadaşımla ilgili, bu değerli arkadaşımla ilgili neler düşündün, neler hissettin, neler geçti aklından, niyetlerinden? Bir söyle bakalım, merak ediyoruz. Neler geçiyor aklından, fikrinden? Söyle bakalım.
Şuradan da alalım bakalım. Daha detaylı olsun arkadaşlar. Şimdi ilk etapta burada e, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar e, bu kişi bazı konularda sizinle arasına mesafe koyduğu için, ki bu iletişimle ilgili bir uzaklaşma olabilir. Mekansal bir uzaklaşma olabilir ya da kişinin kendi koyduğu sınırlar, e, mantalite, duygu, yani her türlü sınır diyebiliriz. Bunlardan dolayı aslında gerçekten size haksızlık ettiğinin çok son derece farkında. Yani duygularına kendini kaptırıp güzel bir ilişki içinde gerçekten hani yaşamdan, ilişkiden zevk aldığınız, yaşamın farklı lezzetleri peşinde koştuğunuz bir ilişki yaşamak ve yaşatmaktansa araya engel ve mesafe koyduğu için kiminiz için bu küslük olur, kiminiz için ayrılık olur, kiminiz için de saydığım diğer etkenler ve engellemeler olabilir. Kişi aslında bunların onu gerçekten tutsak ettiğinin farkında arkadaşlar. Yani aslında bunları size yaparken çok da memnun olarak yapmamış. Ee, ya da bu kararları alırken arkadaşlar çok da hani böyle hoşuna giderek bunu yapmadığını söylüyor. Yani isteksiz bir şekilde bir engelleme durumu olmuş, isteksiz bir şekilde araya bazı engeller, mesafeler girmiş ee, ya da bir mola durumundaysa şu anda kişi gerçekten hani bunları çok fazla düşünüyor. Yerli yerinde, yerli yerinde adımlar atılmadığı için ve bu ilişkinin keyfini sürmek, tadına varmak yerine araya bir takım dengesizlikler ve adaletsizlikler kaptığı, kattığının farkında. Bu onu çok düşündürüyor arkadaşlar. Ve özellikle de hani bir kısmınız için bu araya giren uzaklık, bu engellemeler, bu mesafeler acaba bizi hani birbirimize tekrar kavuşturur mu? Tekrar e, biz biz olabilir miyiz? Barışır mıyız? Ya da beni affeder mi? Şeklinde burada kişinin çok yoğun endişeleri var sizinle ilgili, bunu söyleyeyim. Ve burada kişi aslında doğru an ve doğru zamanlama üzerinde konuşuyor. Bu da şöyle olabilir. Belki de bir araya geldiğinizde doğru an ya da doğru zamanlama değil, değildi. Ya da şu anda içinde bulunduğumuz anda kişi doğru anda, doğru zamanda, doğru kelimelerle, doğru hamlelerle bir şey yapılamadığını ya da yapılmasının şu an için yanlış olduğunu düşünüyor olabilir. Çünkü burada gerçekten de hani zamanla ilgili bir sıkıntı var. Ee, dolayısıyla burada kişi e, bir kısır döngü içinde kaldığını, bu adalet konusunun yeterince ilgi, alaka e, göstermediğinin, eylemsel olamadığının farkında. Ama bir türlü bu döngüden de çıkamıyor gibi arkadaşlar. Çünkü bu kişi e, bir şekilde kalbini saklamış ve kapatmış bir insan. Burada size karşı net olmadığını söyleyebilirim. Bu net olmama durumu için Kimilerinin zorunlu bir yer değiştirme durumundan dolayı olabilir. Kimisi için hayatına farklı bir yön çizmek babında bir uzaklaşma niyetiyle bu noktaya geldiğini söyleyebilirim. Ya da bir kısmı için arkadaşlar gerçeğin açığa çıktığında hani incitici bir noktaya geleceğini bildiği için belki de bu gerçekler açığa çıkmasın, bir şeylerle yüzleşmeyeyim ya da bir şeyler ileriye doğru akmasın. Çünkü sonrasında hani uğraşmam gerekir, sonrasında fedakarlık gerekebilir, ödün gerekebilir, belki hiç bilmemen gereken bir şeyi bilmen gerekir şeklinde kendini koruma altına alan ve özgürlüğünün peşine giden bir insan görüyorum burada arkadaşlar. Dolayısıyla burada aslında aranızdaki en önemli problemlerden biri bu olmuş. E, kişinin çekip gitmeleri, kişinin geri dönmeleri, fikrinden cayması, kalbini tam olarak açmayan, kalbini kapatan bir kişi oluşu. Dolayısıyla bu akşam kendiyle baş başa kaldığında bu saklı kalp hakkında düşünüyor. Yani aslında onu yakıp kavuran, bir şekilde sizinle ilişkisinde var olmayan, var etmeyen, kendi güncelinde de aslında onu tatmin etmeyen bir e, duygusal dünyası olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Tabii bir kısmınız için belki de bırakıp giden sizsiniz. Yani yolunuza e, farklı yerde, farklı kulvarlarda devam etme niyeti alan, artık hayata bakış açımı değiştirdim, vizyonumu değiştirdim, evet seni seviyorum ama artık arkamı dönmenin vakti geldi diyen kişi siz de olabilirsiniz. Burada daha çok ağırlıkta bu kişiyi verdi. Ee, ama ne olursa olsun arada söylenmeyen sözlerin olduğunu, kalplerin e, bir şekilde kapatıldığını, zorunlu sebeplerden dolayı kapatıldığını, oysaki içinde duygu barındıran e, durumlar e, olduğunu ya da böyle bir kişi olduğunu e, ama işte şu anda doğru zamanlama olmadığı için e, ya da daha fazla zarar görmemek adına e, bu şekilde bir tercih içinde olduğunu ya da sizin böyle olduğunuzu bu konuda da bir anlayış içinde olduğunu söylüyor. Yani bunu yapan kişi kendisi ise bunun için sizden bir anlayış bekliyor. Bunları yapan sizseniz aslında size de anlayışla yaklaştığını, çünkü evet bir şeyler için doğru zaman değil. E, duygularımızın esiri olursak bunlar bizi farklı noktalara götürecekti. Belki çok daha fazla zarar görecektik. E, belki çok daha fazlasını isteyecektik ama şu anda şartlar buna müsait değil, zaman buna müsait değil şeklinde e, düşünen bir kişi var arkadaşlar. O yüzden de kişi farkında. Yani bir şeylerin tadına varamadığınızı, bir şeyleri doyasıya yaşayamadığınızı, belki kiminiz için çok fazla bir araya gelip yüz yüze görüşme şansınız da olmamış olabilir. E, o yüzden de bu kişi bir bekleyiş dönemi içerisinde, fakat bu bekleyişten sonra, yani bu ara verilen dönemden sonra e, sahip olduğunuz yorgunluklar, hem kendi kişisel hayatlarınızda hem birbirinize kattığınız yorgunluklardan sonra Aslında bir çözülme ve bir özgürleşme dönemine gireceğinizi de düşünüyor. Yani burada bir barışma niyeti var. E, kişinin bir barış adımı olacak. Çünkü şu anda e, bu barışma durumu, barışmadığı dönemlerde, yani ne diyelim küs olduğunuz dönemlerde ya da ayrı olduğunuz dönemlerde kişi kendinin de pek çok anlamda e, geri kaldığını düşünüyor. Yani o mutluluktan, o zevkten, hayatındaki diğer alanlara da bu durumun sirayet ettiğini, kendisini bir kaosa ve esarete sürüklediğini düşünüyor. Ve o yüzden de hani e, <clears throat> kendini daha iyi hissetmek adına bir çaba içine gireceğini, iyi niyetle size yaklaşacağını, güzel bir haberle geleceğini söylüyor. Ama dediğim gibi burada dikkat çekici nokta doğru zamanlama arkadaşlar ve kişi doğru zamanlama olmadığını düşünüyor. Ee, sanki böyle şey diyor, ilişkimiz çıkmaza girdi, sürekli aynı e, dengesizlikleri yaşadık, sürekli aynı döngüleri yaşadık. E, o yüzden de hani şu anda beklemek önemli çünkü şu anda sana istediklerini verebilecek güçte kendimi hissetmiyorum. Evet biliyorum e, haksızlık yaptım, biliyorum hakkını yedim, e, hak ettiğin şeyleri sana sunmakta çok cimri davrandım. E, ama şartlarım şu an bunun için müsait değil ve ben e, bir şekilde e, karamsarlıklardan ötürü kalbimi kapattım e, ve daha fazla yakılıp yıkılmamak adına, dağılmamak adına uzaklaşmayı tercih ettim diye düşünüyor arkadaşlar. Ve burada şöyle bir durum var. Birbirimize diyor aynı duyguları yansıtıyoruz şu anda. Yani ben de hissediyorum senin bana kadar, bana karşı eskisi kadar özverili olmayacağını ya da olmadığını, eskisi kadar artık duygularının e, olmadığını. Yani burada kişi sizde bir şeylerin değiştiğinin farkında. E, yani birbirinize bir şeyleri yansıtıyorsunuz. Hani sen de hani bir vazgeçmişlik hissiyatı içindesin. Evet biliyorum duyguların var ama neyi yaşattıysam artık sen de bana o şekilde geliyorsun, o duygularla geliyorsun. Fazlasını benim için yapmıyorsun. Eskisi kadar da e, sahiplenici yönünü görmüyorum diyor. O yüzden burada kişi aslında her iki tarafında şu an e, bu durumu e, olgunlukla karşıladığını, dengelediğini, burada bir yansıtma ve aynalama durumunun olduğunu söylüyor arkadaşlar. E, ve bir kısmınız için dediğim gibi mahkeme sonucunu bekliyor olabilir. Bu kişi mahkeme sonucuna göre bir özgürleşme durumu olabilir. Eğer bir ayrılıkla ilgili bir mahkeme ise bir boşanma davası olabilir e, ya da bir mirasla ilgili bir durum olabilir ama bunun sonrasında e, bu ilişki için hani bir şeyler yapılabileceğini ve belki de her iki tarafın çok daha özgürce doyasıya ilişkilerini yaşayabileceklerini söylüyor. E, ama şu anda bu konunun onun elini ayağını bağladığını söylüyor. E, ve belki de şöyle bir kısmınız için bir takım gerçeklerle yüzleşmek arkadaşlar. Belki de bu yüzleşmeyi yapmadığınız için şu an bu şekilde bir sıkıntı. E, kişi belki de bir şeyleri şu an sizinle tam olarak konuşmak istemediği için e, gitmeyi ya da uzaklaşmayı tercih ediyor olabilir. Kendini kapatıyor olabilir. E, dolayısıyla bunun için hazır değilim. E, bunun için biraz daha benim e, özgürlüğümü yaşamam, biraz uzak kalmam e, gerekiyor. E, ama sonrasında evet bir şeyleri e, sana açıklayacağım dediği durumu da söz konusu. Yani bir kısmınız için mahkeme durumları, bir kısmınız için de kişinin kendi içinde henüz size hazır olmadığı e, duygularının e, olduğunu, e, bunları size açıklamak için erken olduğunu e, düşündüğünü söyleyebilirim. Yani burada öne çıkan durum doğru zamanlama arkadaşlar. Kişi kendini bir şeylere hazır hissetmiyor. E, hazır hissetmediği için de <clears throat> kendini ilişkiye kaptırmadığını e, ve bir şekilde şu anda kendi hayatıyla ilgilendiğini, kendi vizyonunu, e, kendi yaşamsal e, dinamiklerini, amaçlarını devam ettirmek için işiyle, gücüyle, hayatıyla meşgul olduğunu bizlere söylüyor. Evet, çıkan genel tablo bu şekildeydi. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli, en iyisi olsun diliyorum en kısa sürede. Tabii ki hayırlıysa olsun, değil mi arkadaşlar? Hayırlıysa, size güzellikler getirecekse, mutluluk getirecekse tabii ki de olsun. Evet, Rumi'den bir cümle seçtim. O da şöyle. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir dedi arkadaşlar. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir. Evet, yani bazen acı çektiğimiz zaman e, sanki bunu kendimiz hissediyormuş gibi, başka hiç kimse hissetmiyormuş gibi hissederiz, değil mi? Bu da çok normal. Oysa ki bizim çektiğimiz acıları, bizim çektiğimiz sıkıntıları çeken, e, bizim düşündüğümüz konuları düşünen pek çok insan var. Bunlar aslında bizim için birer fırsat arkadaşlar. E, dolayısıyla bunlara fırsat gözüyle bakmamız ve hiçbir zaman pes etmememiz gerekiyor. Her zaman sağlam bir şekilde ayaklarımızın üzerinde durmaya devam etmemiz gerekiyor. Bunlar bizim için bir hazine. Bunlar bizim kendimizin en iyi versiyonu olmamız için birer fırsat arkadaşlar. O yüzden pes etmeden kendimiz için çalışmaya, üretmeye ve bir şey bekliyorsak bunu sadece kendimizden beklemeye devam ediyoruz. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Dilim döndüğünce kartlara aracılık etmeye çalıştım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.